Büyüyünce zengin olacağım. Başlıkta gördüğünüz bu cümle on bir yaşında bir erkek çocuğuna ait. Bir kadın arkadaşım oğlumuza büyüyünce ne olacaksın diye sorduk. O bize zengin olacağım diye yanıt verdi diye anlattı. Sonra anne ve baba nasıl olacaksın diye sorduklarında on bir yaşındaki erkek çocuk Instagram'da herkes zengin, ben de onlar gibi olacağım demiş. on bir yaşındaki bu çocuğun söyledikleri beni şaşırtmadı. Çünkü üç beş yıldır bunları zaten etrafımda çok fazla duyuyordum. Önemli olan bunun nasıl önüne geçileceği ya da geçmiş olsun geçilemeyeceği. İşte bu noktada anne ve babalara çok daha fazla görev düşüyor bence. Çocukları iyi eğitmek ve doğru yönlendirmek gerekiyor. Önceki gün Netflix'te Sosyal İkilem diye bir belgesel izledim. Facebook, Instagram, Google, YouTube, Apple, Twitter, Pinterest gibi mecraların ilk kurulumunda bulunan ve hatta uzun süre çalışanların anlattıkları. Dinledikçe, izledikçe dehşete düştüm inanın. Evet, tabii ki farkındayız ama bunu kurucularından duymak tehlikenin boyutunu bize fazla fazla gösteriyor. Düşünün, kendine inanılmaz güvensiz, küçücük bir sözden yıkılan, en ufacık bir başarısızlıkta dağılan bir nesil yetişiyor. Ve tabii ezberci, paylaşımdan uzak, yaratıcılıktan yakından uzaktan bir haber, çalışmadan, üretmeden zengin ve ünlü olmak isteyen ciddi bir nesil geliyor. Ve tabii kusursuz görünmek için uğraşan. Filmde anlattıklarından şu çok net anlaşılıyor ki bu durum böyle giderse yirmi yıl sonra ciddi tehlikeyle karşı karşıya olacağız. Hayatta kalır mıyız bilmem ama ben şahsen o korkunç günleri görmek istemiyorum. Çünkü teknoloji hayallerimizin içine daha da girecek ve daha da beter edecek. Hayallerimizi ve isteklerimizi daha da farklı yönde inşa edecek. Hele ki tam olarak düşüncesi, fikri oluşmayan bir beyni nasıl etkileyeceğini bir düşünün. Korkunç. Ve evet, yeni nesil çalışmadan her şeye sahip olmak istiyor. Zengin olmak istiyor, popüler olmak istiyor, güzel olmak istiyor, marka kıyafetler istiyor, kızlar zengin koca istiyor, erkekler zenginlik istiyor. Lüks arabalar, tekneler, pahalı saatler, kıyafetler istiyor ve tabii iyi bir iş istiyor. Ama çok fazla üst düzey, emir verdiği, emirler yağdırdığı ve asla işe gitmediği.